Sinan Bey, geçen ben arkadaşım Ali ile görüştüm. Üniversiteden arkadaşım.
Hangi Ali?
Üniversiteden.
Sabuncu mu?
Sabuncu Ali ya işte.
Ankaralı Ali.
He, Ankaralı Ali.
He.
Ankaralı değil, Ankaralı Ali. Bu tabii iyi.
Ne yapıyor, iyi mi?
Selam da söyledi size.
Fındık alır mısın?
Yok, teşekkür ederim.
Neden?
İstemiyorum, canım istemiyor. Afiyet olsun.
Sen bilirsin.
Onun bir derdi var. Arkadaşları sürekli eski sevgilisiyle arkadaş kaldığı için bunu eleştiriyorlar. Ben de dedim ki sonuna kadar haklısın. İnsan eski sevgilisiyle arkadaş kalır.
Ne?
Tabii.
Eski sevgilinden arkadaş mı kalacağını söylüyorsun?
Tabii kalabilirsin.
Eski sevgilinle.
Evet eski sevgili.
Sen arkadaş kalacağını söylüyorsun.
Tabii ben.
Eski sevgilinle.
Tabii kalırım. Evet eski sevgilim ben.
Sen arkadaş kalacaksın. Eski sevgilinle.
Arkadaş tabii.
Nasıl kalacaksın?
Evet eski.
Nasıl kalacaksın?
Normal kalacağım işte, arkadaş kalacağım.
Nasıl kalacaksın?
Sevgi saygı çerçevesinde ilişkimizi arkadaşça yürütmeye devam edeceğiz.
Evet. Eski sevgiliden falan arkadaş olmaz arkadaş. Neden olmaz? Ben sana açıkça söyleyeyim. Madem sen onu arkadaş olarak seviyordun, niye sevgili oldun? Madem sevgili olarak seviyordun, nasıl arkadaş olacaksın? Hadi sevgiliyken sevgin bitti, nasıl sevgiliden arkadaşa döndüreceksin? Yani Allah bullak konular, anladın mı? Bunları anlatmak mümkün değil. Şimdi senin sevgilin var diyelim.
Var.
Var değil mi? 12 numara Necla. Var diyelim senin sevgilin.
Hayır, benim karım var, eşim var.
Hadi nerede karın var, eşin var? Her yurt dışına gittiğinde çıkıyorsun 12 numaraya.
Eşim var, benim sevgilim eşim. Sinan Bey, benim eşim var.
Çıkıyor musun, çıkmıyor musun?
Çıkmıyorum ben oraya.
12 numaraya.
Çıkmıyorum, ne zaman çıkıyorum ben?
Allah'ından kork lan.
Çıkmıyorum ben, ne alakası var? Yeter be artık. Burada yok böyle olur mu, yok böyle olur mu? Kadın erkek ilişkisinde aşk biter, arkadaşlık kalır Sinan Bey. Saçma sapan konuşuyorsunuz.
Bak bak.
Ne alakası var? Siz olamıyorsanız sizin kendi probleminiz o. Gidin doktora tedavi olun. Neyse neyse. Arkadaş kalır eski sevgili. Böyle konuşmakla tartışma olmaz. Yeter be. Çık dışarı. Çık dışarı. Adama bak.
Yani arkadaşlarından bir tanesini öpüşmüşlüğü, sevişmişliğin var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Evet.
Eski sevgilin senin arkadaşın olduğu zaman artık arkadaşların arasında bir tane de öpüşüp seviştiğin olacak. Yok ya.
Olabilir, olsun. Olsun, ne olacak ki?
Bir kere canın sürekli onu hayal ediyor. Onu gördüğün zaman bir kere sen onu artık yaşamışsın ya.
Yaşadık bitti bizim, artık kalmadı ki, öpmek istemiyorum ben artık.
Yaşamış, yan yana geleceksin, iki kadın içki içeceksin, gene yaşayacaksın.
Niye içki içince yaşayayım ben?
Peki bir dakika, sen ayrıldın, sevgili oldun. Bir dakika, ayrıldın, sevgili oldun değil mi?
Evet.
Senin ayrıldığın sevgilinin arkadaşın oldu ya senin.
Evet.
Ben çıktım.
Çık.
Sevgili oldum onunla.
Çıkın canım, Allah mesut etsin.
E şimdi o senin arkadaşın mı hala?
Arkadaşım tabii.
Yok ya.
Tabii arkadaşım, ben artık istemiyorum sevgili olmayı, öpmek de istemiyorum.
Ben senden görüştürtmem. Ben senden görüştürtmem. Ben senden görüştürtmem.
O sizin bağnazlığınız olur.
Öyle saçma şey olur mu lan? Ne demek Allah Allah.
O sizin bağnazlığınız olur.
Bir eski sevgilisiyle kız görüşemez arkadaşım.
Ben görüşüyorum.
Olmaz.
Ben görüşüyorum. Hanım da, benim eşim de eski sevgilimle görüşüyor.
Bir kere bırak sen kadın erkeği bırak. Bak bir dakika. Bir dakika.
Seviyorlar birbirlerini.
Ya. Bir kere sen şunu öğreneceksin. Kadınla erkek arkadaş olamaz.
Ya benim bir sürü kadın arkadaşım var.
Ya bunlar iki elmanın birbirini tamamlayan bütünleri değil mi?
Geri olabilir, evet.
Kadınla erkek he? Yani fizyolojik olarak da öyle yaratılmamış mı? Bir tamamlama söz konusu değil mi?
Tamam. Tamam.
Birinde eksik birinde fazla yok mu?
Var.
Var mı yok mu?
Var.
He? Nasıl arkadaş olacaksın?
Bir tanesiyle sevgili olacaksın, diğerleriyle arkadaş olacaksın.
Ya canın o tam bütünü tamamlamayı tercih ederse?
O zaman manyak olursun. O zaman
Olur mu öyle manyak kadın erkeğin arasında böyle bir şey? Sen git bakalım eski sevgililerinin birinin omuzuna kafasını koy da kafanı. Ben karımla anlaşamıyorum diye iki gıdım gözyaşı dök bakalım ne oluyor.
koyarım. Üzülürüm.
Dudaklarına yapışmazsa ben de topum.
Niye yapışsın dudaklarına?
Senin o kadın dudaklarına yapışmazsa o aşağılık kadın 12 numaradaki Necla senin dudaklarına yapışmazsa ben de topum.
Ne alakası var be Necla'yla?
Lan konuşma.
Saçma sapan konuşmayın burada, fındık fındık yiyorsunuz zaten.
Sen Necla'yla çıkıyorsun.
Ne alakası var Necla'yla bilmem ne. Çıkmıyorum ben Necla'yla.
Sevgilin mi o senin arkadaşın mı?
Komşum.
Eşin ne?
Eşim, karım.
Eşin sevgilin mi arkadaşın mı?
Sevgilim hem arkadaşım hem sevgilim benim.
Öbürü ne?
Saçma sapan konuşmayın.
Sinan Bey saçma sapan buradan senin karın adı neydi? Sevim. Sevim.
Siz oturup...
Sana buradan güzel kardeşim, bacım. Sana buradan söylem yapıyorum.
İnanma Sevim. Sevim inanma.
Bu senin kocan 12 numaradaki Necla'yla arabanın jiplerinin içinde öpüşüyorken yakaladım.
Bu manyak biliyorsun. Reyting almak için yapıyor. Sevim. Allah! Hayır canım, olur mu? Ne cipi? Benim cipim yok.
Kadın bir anda vites topuzunun altına girdi. Adam da bu ışıklarını yak, Chevrolet Cadillac gittiler.
İnanma Sevim. Sevim inanma.
İyi dinle Sevim.
Gururumu incitiyorsunuz ama Sinan Bey, biraz susun. Benim özelimle konuşuyorsunuz sürekli Necla Necla. Karıma buradan konuşuyorsunuz. Alakasız bir ortama dönüştü burası.
Ne oluyor?
Gururumu rencide ediyorsunuz. Kırıyorsunuz.
Gurur mu?
Tabii gurur.
Sen bana gurur dersen, sen bana gurur dersen, ben sana Viyana kuşatması derim. Ben sana Don Manakan derim. Ortalık yerde gururdan bahsedilen insanların geçmişlerinde gir bakalım Mehmet Ali'nin kapısında kaç gün yatmış. Gir bakalım Cem Özer beni sahneye çıkart diye nasıl bağırmış. Dününü inkar eden bugününü bulamaz. Benim bu ülkemde mum ışığında ders çalışıp yarı beline kadar kara gömülü öğrencileri senin gözünün önünde okula yürütürken hatırlatırım. Bana gururdan bahsetme. Ah insanoğlu ah. Bana gururu anlatma. Ben sana başka şeyler söylerim. Ben sana 1,5 şinitsel derim. 1,5 kıymalı pide derim. Onları orada kesin. Yaz kış demeden döner ocağının başında alnının teriyle döner kesen dönerci derim. Bana bunları konuşma. Gururmuş. Hadi oradan. Hadi oradan. Gönder o zaman karını da. Hadi oradan. Kalk lan.
Sinan Bey iyi mi?
Hadi yürü. Lan kalk kafayı bunda yürü.
Sinan Bey. Özür dilerim Sinan Bey.
Lan kalk.
Kendinize gelin Sinan Bey.
Lan tut.
Tamam gitme tamam.
Lan tut lan. Lan tut lan. Oğlum. Şu Mehmet Ali'nin oradan bir darbukacı alın da gelin çalsın bakma.
Bir darbukacı alın gelin. Mehmet Ali'nin oradan bir darbuka çalsın da oynayalım burada. Gel oğlum. Gel oğlum otur. Hoş geldin çocuğum. Çal kafana göre oynak bir şeyler de oynayalım yavrum. Tamam çıkın. Kalk git. Kalk buraya. Gel buraya. Kadın erkekle arkadaş olmaz.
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 Eskiliden, eski sevgiliden de arkadaş olmaz. Kanıtladım. 12 numaradaki Necla'ya da hanımına söylerim.
Onu karıştırmayın.
Onu karıştırmayın olmaz.
Ama tamam, kanıtladınız, ikna ettiniz beni Sinan Bey.
Sen bana ikna edersen ben sana Çanakkale Savaşı derim. Ben sana Almanya derim, Hollanda derim. Hollanda gün geçtikçe 1 metre yılda suya gömülen kentin insanını düşün. Onların hayalleri vardı. Onların bilmem neleri vardı. Sana savaşacağım. Kalk lan. Ha, yürü. Yürü lan. Lan yürü git lan.